Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Sizden gelenlerle ilk videomuzu çekiyoruz. Buradaki bet 3 lira. Bakalım bu arkadaş ne almış. Hep birlikte izleyelim. Free spin'i güzel. 18 free spin'le başladı. Çok iyi. Dördüncü sütuna da verdi mi bu iş olur. Muhtemelen vermiştir de zaten. Ver artık şu dördüncü sütuna. Hop, iş bitti. Max win mi acaba? Bu da sensational. Evet. Burada işi bitirmiş zaten bu arkadaş. Karabaşlar full ekran oldu mu bu oyun veriyor biliyorsunuz. Evet. İki turda karabaş almış arkadaşımız. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah geri vermemiştir bu aldığı parayı. Çok güzel olmuş. Çok güzel bir kazanç. Tebrikler buna da arkadaşlar. Sıradaki oyun. Sıradaki oyun. Ha, Dede Efendi. Dede Efendi'yi çok severiz. Bet kaçmış 2 lira. Hadi bakalım izleyelim. Zaten kafadan işi bitirmiş. 20 20 45x. İlerleyen zamanlarda biz de böyle ekranlara denk geliriz inşallah. Oho, 750x kaçtı be. 750x kaçtı ama bakalım bu arkadaşımız ne almış. Hoppa, 500'ün düşme, 250 peşinden. Evet, Max Win hayırlı olsun arkadaşımıza.
Max win vereceğim belli işte dede. Ne uğraştırıyorsun ki boşuna spinlerle. İnşallah akşamki canlı yayında da böyle bir max win denk gelir bize de. Biz de yolumuza bakarız yani. Max win olmasa bile 3500 katı falan olmuş. Tebrikler alan arkadaşa. Yine geldik Köpekçi Reis'e. Şu oyundan bir düzgün para aldığımı bilmiyorum ama bakalım bu arkadaş ne almış. Hep birlikte seyredelim görelim yani. Beti neymiş? 5 lira. Güzel. Evet. Zaten 3. spinde karabaşları fullledi. Bakalım ne verdi. Oo, çok iyi para vermiş. Bakalım bu max win verecek mi? Bir full ekran daha. Max win olmasa gerek 3000x'in üstünde. Tebrikler yine alan arkadaşlar. İnşallah geri vermemişsindir. Slot oyunları genelde vermez ama işte şimdi geldik Aslan Baba'ya. Aslan kardeş. Bu da potansiyeli olan bir oyun ama hiç ben böyle büyük kazançlara denk gelmedim. Bu arkadaşın beti 4 lira. İzleyelim görelim. 3 spinde hala bir şey yok ama bakalım ne çıkacak.
Son spinden mi vereceksin? Anlamadım ki ben seni ya. Evet, son spinde verdi. Çok güzel bir kazanç. 3000x 4K betten 12.000 lira. Sıradakine geçelim. Evet, dedenin kızı bu. Dedenin ufak kızı. Bet ne? 1 lira. Olsun. Max Win'de 5000 yazar. Çok güzel para, çok güzel bir kazanç. Bakalım Max Win vermiş mi bu arkadaş? Oo, kafadan verdiği X'lere bak.
Cosmic riches. To the stars. Cool.
278, 282x.
Celestial bliss.
Bu da Max Win verecek gibi duruyor sanki. Oo, 1000x. Tamam, iş bitmiş zaten. Bir de 250 arkası. <clears throat> 9 spin kalmış. Zaten bu Max Win verecek belli ya. Hiç uğraştırma ya.
Celestial bliss. Magnificent.
Evet, Max Win. Hayırlı olsun maksimum kazancı arkadaşa. Sıradaki oyunumuz. Sıradaki oyunumuz. Sıradaki oyunumuz. Şekerci kardeş. Slot oyunları genelde pek kazandırmaz da işte böyle denk geldiği zaman mutlu oluyoruz. Bize de denk gelsin istiyoruz. Yüksek betlerden. Bu arkadaşın beti çok yüksek. 150, 150, 150 TL. Bakalım ne almış. Birlikte izleyelim. 3 spin boş şimdilik. <clears throat> Kayda değer bir kazanç yok.
Nice.
Buraya bir artı atsaydı güzel olacaktı ama artı da atmıyor. 20-40 artı X de yalan oldu. Arada kaçtı ya. Bu oyunun tipik özelliği X attı mı para atmaz. Para attı mı da X atmaz. Burası çok iyi. Buraya X lazım. At buraya güzel bir X de şenlensin ortalık. Hadi bir yüksek X yok mu bunda be?
Cool. Yummy.
At şuraya bir yüzde.
Delicious.
8, 16, 20, 24. Çok iyi para. Çok iyi para.
Acaba bu arkadaş Max Win mi almış? Yok. 150 yaklaşık 5000x. Güzel, güzel, güzel kazanç. Evet, geldik Bigger Bass Bonanza'ya. Buradaki arkadaşım Meti, bu da yüksek, 120 lira. Bakalım ne almış. Ya da altın balık mı yakalamış? Merak içinde izleyeceğiz bakalım. Balıkçı Hasan geldi de şey yok, para yok. Parasız gelen Hasan kardeş. Replay olduğu için ekranlara geçemiyorum. Kendi sayıyor gördüğünüz gibi. İki tane Hasan iyi. Bir üst tura taşıdı arkadaş zaten. Zaten vereceği zaman oyun belli ediyor kendine. İki tane iki tane veriyor Hasan'a, baksana. Son spin. Bari bir Hasan daha var da 3. tura geçmek için adamın eli rahat olsun. Evet, dediğim gibi verdi gene Hasan'ı. Bir sonraki turda 10 spinde 2 tane Hasan verir elbet. 3 spin boş. 3 spin boş yani. 4 oldu. At artık şu Hasan'ları da adamın kafası rahat olsun değil mi yani? He, kanca reis geldi. Son bir tane kaldı. Muhtemelen 3. tura geçecektir. <clears throat> Şu anda 1000x almış bu arkadaşımız. Evet. X3'e de attı. Max win mi acaba?
3x'te bakalım ne yapmış bu balıkçı reis bu arkadaşa. Şu anda 16.000 almış, 120 lira bet. Evet, bu X10'a gidecek gibi duruyor. Sanki öyle görünüyor yani. 3 tane Hasan'a ihtiyacı var arkadaşın. Son 5 spin. Son 5 spin. 4 kaldı. Evet, bir Hasan daha geldi. 2 tane daha lazım. 2 tane daha lazım. Ver, ver adamı uğraştırma. İlk sona gitti. Hem de güzel bir ekran izleyelim biz de yani. Evet, bir kanca daha geldi. Bir spin kaldı. Bir tane Hasan attı mı ilk sona gidiyor. Bakalım ne olacak. Şu anki kazancı çok iyi. 32.000, 32K, 120, 41 oldu. 42.000 lira almış şu şimdiye kadar. Hop, son spin vermedi aslında. Güzel, güzel kazanç. Tebrikler alan arkadaşa. Umarım geri düşürmemiştir yani. Geri vermemiştir. Bu oyunlarda zaten aldım mı kaçabilmek önemli olan. Madame Destiny, Büyücü abla. Büyücü abladayız şu an. Bakalım. Bu arkadaşımın beti kaç? 4 lira. <clears throat> Evet, bu oyunda bizim Davar Reis'in oyunu. Bakalım ne almış, ne vermiş görelim bakalım. Namı diğer Taçsız Kral. 5x 10 spin. İyi, güzel. İlk spinde bir şey alamamış Davarcı Reis. <laughs> Aa, burada iş bitmiş, evet. Oo, ekrana bak ya. Ekrana bak ya. Bir elde 10.000 lira vermiş. Güzel, güzel, güzel. Bundan sonra bir şey yok mu? 3 spin kaldı. <laughs> Şimdi bu arkadaşlar, bu slot oyunları genelde %90 vermez. Verdim mi kaçabilmek önemli olan. Siz bunlar sizle, bu videolar, bu oyunlar sizden gelenler. Bunların gazına gelip de paranızı yalan etmeyin. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler şimdilik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.